Merhaba hanımlar, YouTube kanalım Zozan'ın Oyalarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle rengarenk çok güzel bir örnek yapacağım arkadaşlar. Örneğin motiflerden oluşuyor arkadaşlar. Öncelikle motifimin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sarı ipimle başlayacağım ben. Bakın, sarı ipimi bak önceden böyle bir parça kopardım arkadaşlar. Böyle şu boyutta bir parça koparıyoruz. Şimdi ipimi parmağıma sarıyorum. Aynı renk iple sarı ip. Öncelikle tığımıza sabitleyelim. Şimdi parça ipimi alıyorum. Bakın ortadaki parmağıma böyle iki defa doluyorum arkadaşlar. Sonra tığımla böyle tığımla ipimi halkamdan geçiriyorum. Şimdi sabitliyoruz arkadaşlar ipimizi. Öncelikle ipimizi sabitliyoruz. Bir tane zincir çektim. Şimdi halkamızı doldurmaya başlayacağız arkadaşlar. Böyle fıstık doldurur gibi böyle ipimizi birazcık gevşek bırakıyoruz. Uzun. Şimdi alttan atıp böyle üstten alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpimin ucunu keseyim. Evet arkadaşlar, doldurmaya devam ediyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi bir defa dolduruyoruz arkadaşlar. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Evet arkadaşlar, yirmi bir tane çektikten sonra bakın şimdi böyle ipimizi alıyorum. Böyle bir tanesinin içinden geçiyorum arkadaşlar. Şimdi geri geliyoruz. Bir, iki tane ilmek alıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde. Böyle birer ilmek geri geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bir tane ilmek tığımda bir tane de böyle buradan alıp geri geliyorum arkadaşlar. Böyle geri geliyoruz arkadaşlar. Bir tane ilmek tığımda bir tane böyle alıyorum. Geri çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam edelim. Evet, son ilmeği çıktım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim arkadaşlar. Hemen bakın öyle zeminden geçip böyle başına zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Böyle bakın şu aradan giriyoruz, en alt zeminden böyle tomurcuklar yapıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç. üç tane zincir çektim, böyle vuruyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Hemen bakın böyle bir, iki, üç zincir çektim. Hemen böyle içine vuruyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim, böyle hemen zeminden giriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim, böyle başına vurdum. bir, iki, üç zincir çektim. Böyle başa gidiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Evet. Aynı şekilde devam edelim. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bakın hemen buraya batıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bakın. Hemen böyle trabzanımın içine batıyorum. Ve başına zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekip hemen bu aradan giriyoruz. Böyle sabitliyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim bakın. Hemen trabzanın arasından giriyorum. Sabitliyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Aradan girdim. Sabitledim. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bakın şu aradan giriyoruz. Hemen alt, en alt zeminden böyle bastığım zaman zaten ayrılıyor birbirinden. bir, iki, üç. Evet, son trabzanımızı da yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi koparıyorum. Evet, modelimiz bitti arkadaşlar. Şimdi bakın ipimizin her iki ucundan tutuyorum. Bir ucu bir, bir uçtan çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde oldu. Evet, örneğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar, motifimiz. Şimdi iplerimi kesiyorum. Biraz kısa keselim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen ipimin ucunu yakıyorum. Evet arkadaşlar, motifimiz bu şekilde oluyor. Şimdi motifimi yazmama yapıştırıyorum. Arkadaşlar ben modelimi önceden böyle yaptım size göstermek için. Şimdi de motifimi yap nasıl yapıştıracağım onu göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi öncelikle ara boşluğumuzu yapacağız. Bakın böyle ara boşluk, böyle küçük küçük direkler yapacağız. Ben bir tane yapmışım şimdi. bir, iki, üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. Üzerine bir kere atıp hemen yandaki tığ batısına batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. Başına bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen trabzanın içine batıyorum. bir, iki, üç tane doldurup arkadaşlar dördüncüsünü hemen yandaki trabzana sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine bir kere aldım arkadaşlar. Bakın hemen yandaki tığ batıya battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, böyle trabzanımızı dolduruyoruz. bir, iki, üç tane doldurduktan sonra arkadaşlar dördüncüsünü hemen yandaki tığ batısına sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine bir kere aldım. Hemen yandaki tığ batıya battım arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. dört. Evet, böyle trabzanımızın başına sabitliyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Evet arkadaşlar, üç tane doldurdum. Dördüncüyü hemen yandaki tığ batına batıyorum arkadaşlar. Tekrardan bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine bir kere aldım. Hemen yandaki tığ batısına batıyorum arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen trabzanımızın içine sabitliyorum. üç defa dolduruyorum arkadaşlar. üç defa doldurduktan sonra dördüncüyü hemen yandaki tığ batısına batıyorum. Tekrardan bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine bir kere aldım arkadaşlar. Yandaki tığ batısına batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Evet arkadaşlar, şimdi motifimizi birleştiriyoruz. Şimdi motifimizin Evet arkadaşlar, motifimizin düz tarafını kendimize alıyoruz. Doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın düz tarafı bu şekilde. Şimdi böyle ters dönüyorum. Hemen ilk zincirime böyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Bakın böyle trabzanımızın içine sabitliyorum. bir, iki, üç tane doldurduktan sonra dördüncüyü yandaki trabzana sabitliyorum, tığ batıya. bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine bir kere aldım. Hemen yandaki tığ batısına battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım arkadaşlar. Şimdi motifimin diğer kanadını yapıştırıyorum arkadaşlar. Yazmamızın ters tarafını dönüyoruz. Bakın. Hemen böyle ilk zinciri alıyorum arkadaşlar. Böyle sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Geri döndüm arkadaşlar bakın. iki, üç zincir çektim. Bununla beraber dört oldu arkadaşlar bakın. Hemen trabzanımızın içine sabitledim. Evet, şimdi trabzanımızı doldurmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç tane doldurdum. Hemen dördüncüsünü yandaki tığ batısına battım. bir, iki, üç zincir çektim. Ara boşluğa devam ettik. Evet arkadaşlar, önce bir, sonraki sonraki çıktım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tepesine vurdum arkadaşlar. üç defa da dolduruyorum. Dördüncüyü yandaki tığ batısına sabitledim arkadaşlar. Evet, ara boşlukta böyle oluyor arkadaşlar bakın. Motifimizde böyle vuruyoruz. Bakın çok güzel, çok şık bir örnek. Rengarenk. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden yorum yapıp beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.